Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA'da Pro 1'den Dünya Klası 3'üne kasacağız. Dünya Klası 2'ye falan da kasabiliriz. Ona göre hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar ben de bir ara böyle 90 milyon değerim vardı. 73 milyon oldu. Ondan size göstermeyeceğim. Hapşuracağım belli. Hapşuramadım arkadaşlar. Kesin şimdi hapşururum ben. Hapşuramıyorum arkadaşlar. Ha, bu arada bana neydi onun ismi? Bir tane Türk orta saha geldi. Beleşten yani. Beleş şeyleri severim bebeğim. Hoppa. Ya abiniz oynuyor bu oyunu ya. Bu arada ne istiyor bende arkadaşlar? Bilmeyenleriniz varsa. Çekil! Arkadaşlar bu arada birazcık hastayım. Burnum çok kötü akıyor. Hapşurduğum sırada burnumdan baloncuklu sümükler çıkıyor yani. <laughs> Ona göre arkadaşlar. Bir anda hapşurursam benden sormayın. Ona göre. Ya bu arada bu arkadaş hani yeniliyor bebeğim ya. Ben çok iyi olduğum için oyuncu. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Ona göre. Video sesleri. Mevlüt Can Bahar gelebilir. Nasıl?
Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. <gasps> Ona göre arkadaşlar yani ben bağıran bir kişiyim. Beğenmezsiniz. Özcan gelmiş lan bana. Adamın hesabını göremedik tabii ki de arkadaşlar bağırdığım için. Ama tabii ki de amına koyacağımız için çok bakmıyoruz. Ana. Ya kafanın amına koy. Bizim takıma bakmamız gerek yok. En iyi takım bizim takım. Ana. Ana. Lan oğlum adam izleyeni. Oba Puyol. Sen Iker Casillas'la öpüş. Özcan'la bir ananın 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 ananın. Arkadaşlar küfür yok yani bu videolarda. Siz küfür sanıyorsunuz da. Biz burada küfür etmiyoruz yani. Biz burada ailevi videolar çekiyoruz. Ona göre. Gol. Ronaldo. Sü. Üf. Ortaya görenler. Üf. Neyim ben böyle ya? Arkadaşlar, aha. 1 liram var mı? 1 liram var mı? 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 liram var. Yok. Bismillah. Tekliflere gireceğiz. Evet arkadaşlar. Artık öğrendim.
Baba ben senin. Arkadaşlar ben bekleyin geliyorum. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an 425 liramız var arkadaşlar. Ben geçen bundan nasıl deprem çıkarttıysam şimdi de amına bile yani. Bekle lan. Burada değil. Bunu o değil lan bu. Bismillah. Bismillah. Ananı Hay anan anan aman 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 aman. Babanın aman aman aman. Karının aman aman aman. Birazcık şöyle yapalım. Başaramadık abi. Ben nerelere giriyorum bebeğim? Arkadaşlar kaldığımız nereye? Hoppa gamgastar. Hoppa ananı satayım. Hop. Ayağına. Uf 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 uf. Patlat Meto. Üf. Neyim ben böyle? Hay ananın. Üf ya, neyim ben abi ya.
Open to my feet.
Hayır ananam. Özcan da varmış lan bunda. Patlat Meto. Son şut. Correa! Evet arkadaşlar, bu büyük ihtimalle son maçımız. B B B B. B B B B B B B. Devam edelim arkadaşlar.
Give it back. I'm still open. Finish.
Uuu.
Shut him down. Stay with it.
Ay ananı.
Ping it in.
Abi sokacağım. Abi hadi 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 devam abi, adam atıyor ya. Aman abi, defansa bak birader. Sıçtık. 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 Çok bekletiyorlar. Hay ananı. Hadi. Ananı. Hadi oğlum. Ananı.
Oo, gelsin paracıklar bebeğim. Seni hep severim. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna gelmiştik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Öptüm bebe.